Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ramazan Badili. Uzun bir aradan sonra tekrar beraber olduk. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de burada Tuzgölü çiftliğinde hepimiz süper iyiyiz. Birkaç küçük aksamadan sonra tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son bizim davarlar ayrıydı. Mecburen tekrar birbirine kattık. Şu an bütün sürü beraber yayılıyor. Ufak bir ayak burkmadan ötürü dolayı bir ara verdik, videolar atmadık. Bu arada sayfamıza yeni gelen tüm arkadaşlara da sayfamızın adına hoş geldiniz diyoruz. Burada bahar havası var. Bahar geliyor. Bahar geldi. Fazla ot falan yok ama gene de idare ediyor. Şimdilik durumlar böyle. Sabah davar bıraktık. Gördüğünüz gibi çiftlik orada. Yeni bıraktık. Çoban birini bir yere gönderdik. İşi vardı. Onun için diğer çoban yanına, ben koyunla geldim. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Biz burada yavaş yavaş ne yaptığımızı bilerek ve sürümüzü çoğalttık. Çoğaltmaya devam ediyoruz. Bizim şimdilik 3 tane köpeğimiz bırakıldı. Onlar davara geri. Diğerleri hepsi bağlı. Sadece iki dişiyle bizim zagarı bıraktık. Diğerleri hepsi bağlı. Çünkü sağa sola rahatsızlık vermesinler diye onları bağladım. Sadece bu iki dişiyle bizim zagar açık.
Gerekirse sırayla kademeli bırakıyoruz. Hayvanlar sıkılmasın diye. <coughs> Durum burada şimdilik böyle. Öyle bir video atayım. Arkadaşlara soruyorlar ne oldu, neredesin, videolar nerede, aran soran var. Dediğim gibi aya burktuk. Bir 10 gün falan araziye inmedim. Arabayla gelip gidiyordum. Normal her şey yapıyordum ama koyuna gitmiyordum. Onu ağır işleri yapıyordum. Ama şimdi o işleri de yavaş yavaş yapmaya başladık. Ha, koyun yavaş yavaş köpeklerden de korkuyor. Geç. Güneş de doğuyor. Geç ovara, geç geç. Çekil be kızım ya, bırakmıyorum. Tut. Yürü. Şuna bakın. <laughs> Aha, pamuk da geldi. Pamuk. <laughs> Keçi. Namussuzlar siz. Şunlara bak. Yürü. Aha, aha, Topak da geldi. Hay namus. Oo. Topak ağız göz burun gitmiş dağıtmış. Topak. Tür. Topak boğuşmuş. Rahat durmuyor Topak. Aa, Topak'ın gözü gitmiş.
Böyle fazla ot yok. Bir iki yağmur yetişmezse bu sene de sıkıntı var. Büyük de bir sıkıntı. Sürüler çok. Burası sürü doldu şimdi. Ortalık sürü kaynıyor. Geliyorlar, zannediyorlar her şey burada. Ot falan burada. Halbuki öyle değil. Gelip gözleriyle görüyorlar. Öyle olmadığını görüyorlar. Keşke olsa. Keşke olsa eskisi gibi. Hello. Sabah sabah bahane bulup kaçıyor bir de. Maksat bir kilometreyi dolduracak. Bu videoyu tamamladıktan sonra atmaya devam çalışırım. Gün ortası ya da akşam falan atarım. Bazen hızlı düşüyor videolar, bazen de çok geç. Bizim koyun bu sene zayıf. Diğer senelere göre bu sene bayağı zorlu bir kış geçirdik. Yem saman da pahalı olduğu için mecburen biraz idareli verdiğimiz için bizim davar zayıf. Yalnız mecburen bunu yayacağız ki hayvan tekrar kendini toparlasın. Kuzularımız iyi şükür. Kuzular iyi.
Tarlalara sürmeseler angızları ot yetecek. Ama millet bir yarış yapıyor, sürüyorlar. Kardeşim, bekleyin ya. Aceleniz ne? Tarla duruyor orada. Hemen sürüyorlar, hemen sürüyorlar. Bir görev şey yapmışlar ya kendilerine. <clears throat> Sürmeseler arazi yetecek ama bu gidişle yakında gene ot sıkıntısı olacak. Vur! Her yer. Üç. Bizim toklular var ya. Toklular atla yetişemezsin. Sık. Yürü. Allah Allah. Yürü. İlla kilometre dolduracak. Bir şey de yok. Hani bir şey olsa diyeceğiz bir şey var. Buralar mahvolmuş. Bu durmayacak ya. Sabah ne arıyorsa buraya zaten ayaklarıyla mahvetmişler. Yürü.
Duracağı yok. Koyun da çok. Maşallah. 1000 koyundan fazla. Emrullah, Avrupa'dakilere el salla. Günaydın de.
Günaydın abi, nasılsın?
<laughs> Bizim Avrupa'daki halkımız özellikle orada gurbette oldukları için onlara her zaman öncelik tanıyoruz. Şunlara bak, şunlara. Bak, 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 bak. <laughs> Hey, bak, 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 bak. Cin gibi maşallah.
Köpekler hepsi bari uluyor. Hayvanlar istiyorlar koyuna gelme. Buralar sürü dolu, bırakamayız. Sağa sola rahatsızlık verirler, olmaz. Yürü. Tut kaskı. Her kuku. Bunlar hepsi boş. Bu taraf var ya toklu, boş koyun. Bunlar ancak atla yetişirsin. Ayağa bir de tiken girdi. Heh. Neyse, madem bu tiken de ayakkabıya girdi, bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Bugünlerde elimden geldiğince size bu videoları atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.